yirmi Nisan iki bin yirmi beş Pazar, İbrahim Güneş, Star Gazetesi. Akıl Oyunları. Özellikle sosyal medya üstünden yapılan operasyonlarla bizi inandırmak istedikleri bir sanal dünya var. Sürekli olarak akıl oyunlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Zihnimizi korumakta zorlanıyoruz. Örneğin Gezi Kışkırtmasının çevre duyarlılığıyla yapılmış bir protesto olduğuna inanmamızı istiyorlar. iki bin on üç yılında Dolmabahçe'deki Başbakanlık Çalışma Ofisi önünde elindeki bildiriyi okuyan Tayfun Kahraman üstünden bir örnek vereyim size. Kahraman, İstanbul Havalimanı, Kuzey Çevre Yolu ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü projelerini derhal durdurun derken kimin sesiydi? Bu dev projelere neden karşıydı? Gibi sorulardan hoşlanmıyorlar. Ya da aynı ismin dönemin İ B B Başkanı İmamoğlu tarafından korunup kollanması, İ B B Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanı, Hamidiye Kaynak Suları Yönetim Kurulu Başkanlığı yapılması tesadüf müydü? Diye soramıyorsunuz mesela. Peki ben bunları şimdi niye hatırladım? Gazetecilik refleksi işte. İstanbul Havalimanı tarihe geçti. Aynı anda üç pistten uçuş kabiliyetine kavuştu. Günde üç bin uçak hizmet alabilecek. Avrupa'da bir tek Türkiye'nin bu yeteneği var. Dünyada sadece A B D'de bu operasyon kabiliyeti bulunuyor. Bu sayede İstanbul Havalimanı havacılığın cazibe merkezi haline geldi. Bu yüzden hedef alınmasının tesadüf olduğuna inanmamızı isteyenlere inat, aklımızdaki soruları sormaya devam edeceğiz. Zira akıl oyunlarına karşı gelmezsek, manda ve himaye isteyenlerle aynı safa düşme riskiyle karşı karşıya kalabiliriz. C H P'deki yolsuzluk sarmalı. Organize İşler filminde çok ünlü bir sahne var. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Müşteride. Süpermen. İstanbul'daki mesele tam da böyle görünüyor. Hizmet yoksa para nerede, para yoksa hizmet nerede sorusu soruluyor. Organize işlere işaret ediliyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel ise bulduğu her zeminde partisine İmamoğlu'na karşı kumpas kurulduğunu iddia ediyor. Sadece son haftaya yansıyanları buraya yazıyorum. Şaibeli kurultay soruşturmasında tanıklar ifade verdi. Pavyon kapısında dolar dağıttılar. Poşette yüz bin lira vardı. Bir buçuk milyon liralık market alışveriş çeki arabanın bagajındaydı. Emir'in yattığı bazanın altında iki milyon dolar vardı. Eski Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler'den sonra Başkan Yardımcısı Fidan Gül de tutuklandı. Şüpheli Gül, ihaleler usulsüz, şaibeliydi, içim rahat değildi, başkan hepsini biliyordu ifadesiyle pişmanlığını açıkladı. Beşiktaş Belediyesi'ne bir kez daha operasyon yapıldı. Yönetimde olan on iki şüpheli daha gözaltına alındı.
Yapılmayan Gülşen konserine iki milyon iki yüz bin lira ödendiği iddiasıyla İzmir Kemalpaşa Belediyesi'ne operasyon yapıldı. İmamoğlu'nun kasası olduğu iddia edilen Fatih Keleş'in ofisinde para kuleleri bulundu. Aynı Keleş'i biz daha önce de yine bir başka para kulesinin başındaki videolarıyla hatırlıyoruz. İş adamı Metin Gül, İmamoğlu'nun sıvacı kalfası Adem Soytekin ve Fatih Keleş'in haraç, rüşvet işlerini yönettiğini, kendisinin de uzun yıllar boyunca günümüzün parasıyla iki yüz milyon liraya yakın peyderpey ödeme yapmak zorunda kaldığını savcılık ifadesinde söyledi. İ B B Kültür A Ş Genel Müdürü Murat Abbas, savcılıkta etkin pişmanlık kapsamında ifade verdi. Adli kontrol şartıyla tahliye edildi. Ancak Özel'e göre tüm bunlar yaşanmadı. Herkes tertemiz ve tüm bunlar iftira, karalama. Neyse, yargılama süreci başlayınca hepimiz göreceğiz. Zira gerçeklerin geç de olsa ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. İçinden denizaltı geçebiliyor. İçinden denizaltı geçebilecek genişlikte bir sulama kanalı yapıyoruz. Silvan projesi iki yüz elli beş milyar liralık bir yatırım. Sadece sulama kanalının maliyeti on iki milyar lira. Saniyede iki yüz on iki metreküp su akacak, yani bir olimpik havuzu sadece on iki saniyede doldurabilecek. Proje bittiğinde üç yüz otuz bin futbol sahası büyüklüğündeki arazi suya kavuşacak. Peki ama kimin umrunda? yirmi dört canlı yayınında Türk medya temsilcisi Şehmus Çakan'ın canlı yayınını izlerken bunları düşündüm. Ne diyeyim, bazen kelimeler tükeniyor. Dev eserler, hizmetler, ölümüne mücadeleler veriyorsunuz. Ama algı operasyonlarıyla öyle bir kitle oluşturuyorlar ki ne söyleseniz ne gösterseniz tesir etmiyor. Peki ben niye bunları yazıyorum? Tarihe not düşme çabası. Ve tabii söylesem tesiri yok belki ama sussam da gönül razı değil haleti ruhiyesi. Allah emek verenlerden razı olsun.